Burası Maltepe Üniversitesi ya. Cübbemi aldım. Tantana neden? Ben dedim ki yapmayalım, buraya gelmeyelim dedim. Dediler ki tutturdular, gelelim de gelelim. Geldik işte, ne oldu? Çözebilirsem giyeceğim. Bu böyle bir şey mi yani? Yakıştı mı?
Oo, çok iyisin.
Bu nedir ya?
<laughs> Hadi.
Evet, mezun olacağız diye palyaçoya döndük. Hoşça kal okulum.
Hoşçakal okulum. Seni özlemeyeceğim. <laughs> Ne hissediyorsun?
Ya çok heyecanlıyım demek isterdim ama değilim. Ya mesela şu kepi fırlattıktan sonra bir daha buraya gelmesek okey. Ama bir yarım dönem kadar uzuyor. Önceki videolarda bahsetmiştim zaten arkadaşlar.
Biraz şöyle gelsene bak. Şöyle çeksem seni daha mutlu olacağız. Evet.
Evet.
Heh, şimdi söyle.
Yani yapacak bir şey yok. Okulu terk etmek isterdim ama edemeyeceğim. Mezun oluyoruz. Evet, inşallah.
Hep beraber.
Hep beraber. <laughs> Zaten beraber olabiliriz. Bunun için hep beraber sığabiliriz çünkü. İçinde ne yazdığını çok merak ediyorum. Burası bayağı bir kalabalık. 10.000 kişi falan vardır herhalde.
Bu arada oturduğumuz yer bir 50 derece falandı. Yani sıcaktan baygınlık geçiren bile olmuş olabilir.
Evet.
Keşke biraz daha geç yapsalarmış yani.
Şunu çok merak ediyorum ya. Bunu bir açalım mı?
Hadi açalım.
Hoppala.
Çekeceksek arabaya binmeden çekelim, değil mi?
Değerli öğrencimiz, bugün yaşamımızda çok önemli bir yer tuttuğunu biliyoruz. Bu mekanı, bu kültür vadisi, Marmara Eğitim... Neyse böyle arkadaşlar.
Uzun yazmışlar bayağı.
Hiçbir şey yani, evet. Arkadaşlar benim için gerçekten çok sıkıcı bir gündü.
Çok öğrenci var, çok öğrenci. Maltepe Üniversitesi'ne gelmeyin, çok öğrenci var.
Her yer Türk.
<laughs> Her yer Türk kaynıyor.
<laughs> Keşke bizim de tıp gibi bir yeminimiz olsa.
Sen daha... Evet, yeminiz olmaması biraz eksik oldu.
Ya bizim yemin olsa o kadar tuhaf olur ki. Kaçak mal satmayacağım ha.
Tırlarla kokain taşımayacağıma and içerim.
Ama cübbe gerçekten
Çok güzel bir duyguydu. Seni keple, cübbeyle görmek, izlemek. İnşallah mezun da olacaksın.
İnşallah.
Mor yakışmış.
<laughs> Sağ ol.
<laughs> Mor açmış seni. <laughs> Güzel, güzel olmuş. Cübbeyle Allah buraya karınca basmış.
Mezun olamadım. Sen mezun oldun. Bu konuda beni eziklemek ister misin?
Hayır. Benim için bir şey fark... Ya bence senin için de fark etmemeli. Çünkü yani küçük bir dönem.
<laughs>
Küçük bir dönem. Sen okulu bir sene ya da 1,5 sene uzatmıyorsun. Küçük bir dönem uzatıyorsun. O yüzden aslında mezun.
en yakışıklısı dedim benim oğlum. Evet, 500 kişiden, 600 bin kişiden dedim ben.
Sağ olasın.
Ama buradaki görüntülerle çıkar.
Arkadaşlar diyette olduğum için burada bile salata yiyorum ya. Bu nedir ya?
Şu şekerli.
Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Valla mezun olamadan bir mezuniyet yaşamış oldum. Bu da artık kısmetmiş diyelim, ne diyeyim. İşte umarım keyif almışsınızdır. Zaten başından sonuna saçma bir video oldu. O yüzden bu saçmalık içinde bir mantık aramayın. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.